Ağlama kızım bebişim. Ağlama benim güzel kızım.
Emzik istiyorum, emzik istiyorum.
Emcik yok. Mama yiyeceğiz.
Ya benim emzim var mı?
Var mı? Nasıl konuşuyor bu bebiş ya? Nasıl konuşabiliyorsun sen bebiş? Nereden öğrendin konuşmayı? Mama mı istiyor? Bak sana mama yaptım muhallebi. Bir tane bir tane aman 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 uçak geliyor geliyor geliyor. <laughs> Tamam. Tamam yemedi. <laughs> Hadi hatta gidelim seninle biz.
Anne, anne elime.
<laughs> Eller dışarıda mı olacak?
Evet.
<laughs> İndir bakalım tamam. Anne tontik. Oğlum koca bebek. Kocaman bebek. Allah'ım ya Rabbim bir de çok tatlı, bir de çok tatlı, bir de bir de bir de bir de bir de bir de.
Anne çekiyor mu? Bakayım sen çekiyor.
<laughs> Hoppa.
Anne, anne,
Sen burada dur. Ben sana emzik getireceğim, tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Inga, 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 inga.
Ağlama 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 bebiş. Ağlama kızım.
Inga, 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 inga.
Ha bakalım. Ha bebişini de getirdim. Bununla yat. Bu senin arkadaşın. Eller yaptın mı sen? Kaka yaptın mı kaka? Ah bebiş düştü. Yaptın mı? Bakayım. Kaldır. Öf, leş kokmuş bu ne ya? Ne yedin ne içtin sen yahu? Leş kokuyor. Öf.
Hep su içtim.
Su mu silelim? Heh, gözün kapat şimdi uyku zamanı. Ne ne? Tamam mı? Oğlum seni çok yerim ben. Akucuk akucuk akucuk. Akucuk akucuk.
Akucuk akucuk akucuk. Akucuk akucuk. Uyudun mu kız hemen? Dur emziğini alayım uyurken.
İnce, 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 ince. Sabah oldu be.
Sabah oldu bebiş. Artık uyanma zamanı. Uyan. Kahvaltı yapalım mı? Yumurta. Başka ne yiyelim? Peynir. Zeytin. Bal. Başka ne yiyelim?
Demişti ben.
Cevizli bal, tamam. Başka?
Yumurtalı sucuk.
Sucuk. <laughs> Tamam, başka?
Gofret.
Gofret mi? Ne? Bebekler gofret yerler şapşik. Ha sen emzik ye. Boş ver yemeği. Al.